Allahu Teala hakkında biz ne tasavvur etsek, ne tahayyül etsek, ne tefekkür etsek Allahu Teala Hazretleri ondan münezzehtir. Çünkü biz tasavvurumuzu, tahayyülümüzü, tefekkürümüzü gördüğümüz, bildiğimiz şeylere kıyaslarız. İşte nitekim Hristiyanlar burada yanılıyor. Allah-u Teala arşta bir masada oturuyor, İsa Aleyhisselam da yanında diyor. Bu niye teşbihtir? Padişah teşbihtir değil mi? Padişah nerede oturur? Koca bir koltukta oturur. Veziri de yanında oturur. Ya <laughs> Estağfirullah, leyse kemislihi şeyun değil mi efendim? Ve Cenab-ı Hakk'ın zati sıfatlarından birisi muhalefetun lil havadis. Akaid alimlerimiz bu konuda ciddi hassasiyet gösteriyorlar. İmam-ı Azam Hazretleri El-Fıkhül Ekber'inde İnnallâhe leyse mutemekkinen bir mekânin. Allah-u Teala herhangi bir mekanda mekan tutmuş değildir.